The books I want to read. So I hope you guys are excited. I have a lot of fun books planned. We have a lot, and we're obviously going to try to read until tomorrow. Today's a Thursday, so we're
Most of whom fucking hate me. I used to.
Tiny bit of P R had come in, so I'm gonna open that. I'm gonna show you what I got at Barnes, and then I have R. I'm so excited to try these products because I know I love the cream blush. I like truly recommend from Rhode, but they sent me a mini glazing milk and a
Padişahı ciddi ciddi sövüp affedilen, affedilen bilmiyor.
Listen up, ladies. Now, if your customer's got regular stamps and forever stamps, you always take the forever stamps. You hold on to those, and when the post office jacks up the prices, you've made money.
You mean you made money? You taking like ninety percent, ain't you? Sitting those stamps outside, your boy.
Making something of yourselves. You give those women something they want, they will.
Duydukça biz İstanbul'da mıyız diye sordu. Bunların hepsi o Arap turistleri yüzünden. Ay hele taksimetre iki bin T L yazınca Yozgat'a vardı.
Herkese merhaba. Videonun bu kısmında birazcık e, oturup konuşacağız. E, birkaç tane kitaplarla alakalı öneride bulunmak istiyorum. Ve işte devam ettiğim serilerle alakalı bilgi vermek istiyorum. Evet, biliyorsunuz ki Wisteria serisinin e, üçüncü kitabındaydım. Dördüncü kitabı bu sene geliyormuş ve çok merak ediyorum. Bunu daha bitirmedim. Bu ikisi bitti. Böyle hatta postitledim. Herkesin kendi renginde postiti var. Evet. Ee, bu da bunda da böyle kırmızılı, yeşilli değişik bir e, poster şey poster postit seti kullandım. Böyle bunun postitleri de. Bu renk. Bu da çok az kaldı ama biraz ağırdan alıyorum. Yani bunu D N F'e bıraktım. Devam etmedim. Ee, ki birazcık kitabın çıkmasına yaklaşırken okuyayım. Bu kadar kaldı. Ve bitirmek için sabırsızlanıyorum. Yani bir oturuşta bitecek bir sayfa sayısı ama hani bitirirsem boşluğa düşeceğim. O yüzden yani bu serinin devamını çok çok merak ediyorum. Ee, çünkü bu benim okuduğum ilk Epik Fantastik serisi olacak. Adora Yağmur'un ve mutluyum. Yani çok zevkle okudum. Şu e, Acıların Hükümdarı biraz yavaş bitti.
Ama çok güzeldi. Yani bu hele iki üç günde bitti. Bu, buna da biraz böyle yavaş devam ettim dediğim gibi. Çünkü bitmesini istemediğim için. Şimdi e, size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Size bir şey söyleyeceğim. E, kahvemi ve defterimi getirdim. Şöyle küçük bir defter yaptım kendime. Böyle belki videolarını görmüşsünüzdür. Ee, işte içine istediğiniz her şeyi yazabildiğiniz, tamamen size ait olan, işte bilmiyorum yani ben mesela bu defteri işte evde yapıştırıcı yoktu. Üstlerinin böyle olmasının sebebi, biraz böyle kıvrılmasının sebebi e, şey, koli bandıyla yapıştırdım üstündekileri. Böyle kestim. Tamamen keyfime göre. Bu İspanya'daki bir anım. Tarihini attım. Bu da öyle. İspanya'dan. İşte içinde kardeşlerimin çizdiği notlar. Bunları yine bantla yapıştırdım. İşte erkek kardeşimin çizdiği bir, bir şey. Anım. Ee, ve işte okuduğum kitapların listesi olabilir. Yani içine aklınıza gelebilecek her şeyi yazabilirsiniz. Böyle bir defter yaptım kendime. Özellikle bu defterin en büyük amaçlarından bir tanesi de e, mesela ben başka bundan başka bir e, ajanda da kullanıyorum. Ama o onda mesela çok mükemmelliyetçiyim. İşte bir şeyi yanlış mı yazdım, hemen daksil, işte yırt, tekrar yaz falan oluyorum. Ama bunda öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yani yanlış mı çizdim? Aha. Böyle mesela onu böyle yapmışım. Böyle dursun. Yani o içimdeki mükemmelliyetçi tarafı bastırmak hem de e, bir şeyleri yazarken özgür ay, özgür hissetmek için böyle bir defter oluşturdum. Ee, belki yıl sonuna doğru bunun içine birazcık bakarız. Gösterebileceğim sayfaları gösteririm. Ama bugün bunun içindeki bir sayfadan bahsedeceğiz zaten. Ee, bunun içinde şöyle bir köşe var. Ee, en listesi diye. Ben e, buraya işte hayatım boyunca her zaman beş puan vereceğim kitapları koydum. Yani hani bu benim e, gelmiş geçmiş en favori e, listemde olabilecek bir kitap dediğim kitaplar burada. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle. Evet. Böyle. Ee, bu kitaplardan biraz bahsedeceğim. Ee, üç tane var şu an böyle. Yani seri olarak onları yazmadım, serileri. Sadece tek kitap olanları yazdım. Ama seri olarak tabii ki de Wisteria serisi e, bu listeye dahil. Ama onu yazmadım. Çünkü dördüncü kitabı bekliyorum.
Her neyse. Ee, şimdi birinci kitapla başlayacağız. Ee, en listesinin birinci kitabı bu vlogda bitirdiğim Geri Verilen Kız. İtalyan bir yazarın e, bir kitabı. Ee, bu kitabı gördüğümde bilmiyorum yani kapağı falan da çok ilginç geldi. Bu arada kapağını da çok sevdim. Yani e, hoş bir tasarımı var. Ee, biraz böyle insanın iç dünyasıyla çok alakalı şeyler vardı içinde. Yani çok beğendim bu kitabı. Gerçekten her bir yaşımda okuduğumda farklı bir anlam çıkaracağım bir kitap tekrar. İşte gerçekten hayatın derinlerine inen bir kitap. Ee, nasıl derinlerine iniyor onu söyleyeyim. Bir tane kızımız var ve o e, çok böyle varlıklı bir hayat yaşadıktan sonra gerçek annesine veriliyor. Gerçek ailesine daha doğrusu. İşte daha varlıklı, tek kişilik lüks bir hayat sürerken başka bir evde dört kardeşin arasına düşüyor. Ve işte e, kardeşleriyle hayatı, e, uzun zamandır onunla olmadığı annesiyle iletişimi, e, sonra onu bırakan annesiyle iletişimi, işte aralarında ne olduğu ve daha bir sürü, bir sürü <laughs> da, ve daha bir sürü e, hayattan detay taşıyor. Yani e, o geri tekrar geri verildiği gerçek annesinin e, ailesinin e, eskiye kıyasla daha fakir hayatı ve onunla karşılaşması, bu fakirliği sindirmesi ve oraya adapte olması e, çok güzel işlenmişti. E, yani başka ne söyleyebilirim? Biraz da tam bilemiyorum ne spoiler <laughs> olur. O yüzden yani çok beğendim bunu. Ya bir sürü yerde çizdim hatta. Şöyle belki gösterebilirim size gösterebileceğim yerleri. Durun. Durun, güzel bir yer arıyorum. Şöyle e, alıntıladım buraları. Bunda post-it kullanmadım. E, yani çok güzeldi. Ayrıca bu kitabın e, bölümleri de kısaydı. Yani diğer kitaplara kıyasla gayet hani tadında bırakıyordu bölümleri. Okuması kolaydı yani aktı gitti. Bunu da bir noktada yarım bıraktım. E, ve hmm, Moll Flanders'a başladım. Daniel Defoe'nun. Ee, ama güzeldi yani, çok beğendim bunu. Şimdi ikinci kitabımıza geçeceğim. İkinci kitabımız Başkalarının Tanrısı, Mine Söğüt.
O da burada. Ee, yani kapağından e, pek, yani kapağının iç konusunu yansıttığını düşünmüyorum. Bilmiyorum neden düşünmediğim ama düşünmüyorum. Ee, tarih atmış mıyım ne zaman okuduğuma dair. Bunda post-it kullanmışım. Sarı post-itler görüyorsunuz. Bunda da bayağı alıntı var. Ee, bu da mesela bu kitap aile içini, aile içi dinamikleri, işte e, eski hayatıyla yeni hayatının e, farklı olması kızın ve onların e, arasındaki, yani kızın duygusal geçişlerini de çok okuyoruz bunda. Mesela bu ev içine, ev içi e, çevreyi daha iyi tanımlarken bu da mesela sokak. E, sokakla alakalı e, şeyleri çok iyi görebiliyoruz. İşte yani uzun zaman önce okudum açıkçası ama gerçekten güzeldi. Yani sokakla alakalı işte insan, çeşitli çeşitli insanların bir araya gelmesi ve işte bir şeyler yapması, çeşit çeşit insanın bir araya gelip bir aile gibi e, birlikte takılması. Yani çok da bir şey anlatabilir miyim bilmiyorum ama gerçekten yani zaten kısa bir kitap. E, oturun ve okuyun yani. Gerçekten bu da su gibi aktı. Bu da su gibi aktı. Ben, ben bilerek e, yarıda kestim. Ama çok güzel iki kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, tabii ki de sonuncusu, yani şu an üç tane e, kitap var listemde. Ee, ve sonuncu kitabımız tabii ki de Fareler ve İnsanlar. Bunu bir e, videoda daha bahsetmiştim sanırım. Böyle kitaplarla dolu olan ilk videolarımdan biri. Bu kitap yani sonu beni mahvetti. Bir şey diyemiyorum. <laughs> Spoiler veremem. Ee, iki tane yol arkadaşı var. Bunlar geziyorlar, bir yerde çalışıyorlar. Başlarından bir şeyler geçiyor falan filan. Yani böyle bir küçük bir konusu var. Ama kesinlikle okuyun. Kesinlikle okuyun. Yani şu an anlatmak istemiyorum. Biraz da o sürprizi e, kaçırmak istemiyorum böyle her detaydan bahsedip. Ama e, özellikle ne hissettiğimi söylemek istiyorum kitaplarla alakalı, yani genel olarak. Bu kitap yani sonu sonunu bir e, kafede bitirdim ve hiç hiç etrafımdakileri umursamadan hüngür hüngür ağladım. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Ne zaman bitirmişim? yirmi altı Ekim, Ekim iki bin yirmi ikide bitirmişim. Ve yani gerçekten sonuna doğru sayfalar e, biraz şey olmuş. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle ıslanmış da kurumuş gibi. Çünkü ağladım canlarım. Yani <laughs> çok fena bir kitaptı. Yani Yani kapağı güzel. Yani kapağıyla alakalı hiçbir sorunum yok bunun. Çünkü yani sonu yeter, anlıyor musunuz? <laughs> Sonu yeter kitabın. Yani bu kadar. Ya bu üçü kesinlikle alın okuyun. Ee, çok seversiniz. Ben öyle düşünüyorum. Bu videoda da bunları size tavsiye etmek istedim. Hem e, okuduğum kitap sırasında nerede kaldığımı söylemek istedim. Bu serinin son kitabındayım. Çok az kaldı. Belki bugün bitiririm. Ee, ama ben bu videoyu editleyip bugün paylaşmayı düşünüyorum. Ee, bundan sonra aslında e, canım Cam Şato serisine artık başlamak istiyor ama çok uzun bir seri. O yüzden e, daha rahat olacağım, böyle özgür bir vakitimde mi okusam, o, konuşsam, konuşsam keşke okusam diye düşünüyorum Cam Şato'yu. Bakalım. Yani ha bir de şeyi e, sipariş verdim B K M'den. E, Adora Yağmur. Ay, Adora Yağmur mu? Değil. Adora Yağmur değil. Şey, Almina Taner'in yeni kitabı Kül Kanat'ı sipariş ettim. Kutulusunu. Ve onu çok merak ediyorum. Yani Almina'nın ilk iki kitabını okumadım. İpi Kuklalar ve Orion'u, ama bunu nedense ekstra merak ettim. Yani güzel. Bakalım, umarım güzel olur. Seveceğimi düşünüyorum onu da. Bakalım. Bu aralar beni bir e, Epic Fantastic aldı, yürüdü. Bakacağız. Yani bunlar da böyle. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Memnun kaldıysanız eğer e, lütfen bana katılın ve abone olun. Bir de yorum bırakın. Yani ne düşünüyorsunuz bu kitaplarla alakalı? Okudunuz mu? Çok merak ediyorum gerçekten. Yorumunuzu okumayı çok isterim. Bir de beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Başka bir güzel videoda görüşürüz. Eğer daha sık video istiyorsanız ve takip ediyorsanız halihazırda bunu bana belirtirseniz sevinirim. Çünkü böyle bir talep olmadığı için ben de e, ne zaman ım, bulursam vakit o zaman çekiyorum. O yüzden daha çok sıklaştırabilirim video e, aralığını. Teşekkür ederim bana katıldığınız için. Umarım her şey iyidir sizin için de. E, görüşürüz. Sizi seviyorum.